Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Karın Challenge'ın bugün 13. günü. Yaklaşık bir haftalık bir süremiz kaldı neredeyse bitirmeye. Bugün de 3 hareket var. 3 hareketi arka arkaya yapacağız ve tekrarlar bir kademe daha yüksek olacak bir öncekilerine göre. Haydi başlayalım. Evet, hazırsanız birinci harekette elinizin destek alabileceği bir yerden hemen tutun. Her iki bacağı yukarıya kaldırdın. Bir bacağı yavaş yavaş aşağı indiriyorsun. Sonra diğer bacağı. Bir sağ bir sol. Hazır. 8 tekrar sağ, 8 tekrar sol. 2 3 4 5 6 7 8 9. Burada belini hiç açmıyorsun. 10 11 12 13 14 15 16 yap yukarıda. Bekle. Şimdi her iki bacağını kısa kısa yukarıya kaldırıyorsun. 2 3 4. Çok indirme, yarım indir. 5 6 7 8. Evet, ikinci harekette ayak tabanlarını birleştiriyorsun. Yapabilenler ayak tabanlarını birleştirip yapacak. Yapamayanlar ayaklarını böyle kanepenin ya da koltuğun arasına koyup oradan destek alarak yapabilirler. Ayak tabanlarını birleştirdin ve 1 2 20 tekrar. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ve 20. Şimdi plank pozisyonu. Hemen plank pozisyonu alıyorsun. Dicle hocam, dakika tutar mısın? Söyleyebilirsin orada. 45 saniye için hazır.
Evet. 3, 2, 1, başla. Belini tutuyorsun. Belin aşağıda değil. Ya da çok yukarıda değil. Kalçan omuzun aynı hizada. Omuzun dirseklerin neredeyse paralel. 20 saniye oldu. Karnını, kalçanı sık mutlaka. Beline yüklenme. Evet, son 10. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve bırak. 30 saniye ara. 30 saniye sonra ikinci sete geçiş yapacağız. Bu harekette birinci harekette olabildiğince dizleri düz tutmaya çalışın. Benimki de tam düzelmiyor. Ben videoyu sabah çektiğim için şu an hiçbir yerim açık değil. Ama siz olabildiğince düz tutmaya çalışın. Tabi düz olmuyorsa sorun yok. Dediğim gibi olabildiğince, mümkün olduğunca yukarıya ve düz tutmaya çalışın. Hazırsak elleri hemen ellerle arkadan destek aldın. Her iki bacak yukarıda. Yavaş yavaş indiriyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tuttun her iki ayağı yukarıda. İkisi beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen döndüm plank, yok pardon, sit-up'a. Kafa gitti. Ayak tabanlarını birleştir. Ve sen de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şimdi hemen plank'e dönüyorsun. Hazır. 5, 4, 3, 2, 1 ve bizde. Kalça, bel, sırt pozisyonunu ayarla. Ayaklarından iyi destek al. Ayaklarının kaymadığından emin ol. Çünkü ayakların ne kadar kayarsa o kadar zorlanırsın harekette. Haydi. 20 saniye oldu bile. Evet, devam ediyoruz. Son 15 saniyeniz var. 10 saniyeniz var. 5, 4, 3, 2, 1. Bıraktın. Son 30 saniye rest. Sonra yeniden başlıyoruz. Son 20 saniye. 15 saniye. Son 10 saniye. 4, 3, 2, 1 ve sizde. Yavaş yavaş bırak. 1, 2, 3, 4, 5. Bacağını mutlaka düz tut. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Her iki dizin düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yanıyor. Ha, 8. Ayak tabanlarını birleştir. Sende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, yandım. 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Evet. Hazır. 2, 1 ve bizde. Plank pozisyonundasın. Kalça, omuz, bel düzlemini ayarla. Olabildiğince hepsini aynı hizada tutmaya çalış. Kalçanı sık beline yüklenmemek için. Ah. Evet. Son 20 saniyen var. Son 10 saniye. 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktık. Evet. Birinci part bitti. Şimdi 3 dakika dinlenme arası veriyorsunuz. Sonra videoyu başa sarıyorsunuz. Ve aynı antrenmanı 3 dakika dinlenmeyi yaptıktan sonra bir daha yapıp günü tamamlamış oluyorsunuz. Dediğimiz gibi video çok uzun olmasın diye biz bu şekilde bir yol izliyoruz. Siz 3 dakika dinlenme süresi tutup kendinize videoyu en başa sarıp yeniden yapmaya başlıyorsunuz. Yaptıktan sonra mutlaka alt bölüme, yorum bölümüne yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza önermeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Bir sonraki antrenmanda görüşürüz.